Buradan belediye binası ne kadar sürer?
Yarım saatten fazla.
İki olmuş.
Ya zaman önemli değil. Belediye başkanı Şahin abinin yakın arkadaşı da. Ben birine yakalanacağız diye korkuyorum şimdi.
Hah, geldiler.
Şahin abi nerede?
O direkt belediyeye gitti. Ee, sizinkiler nerede?
Dur abi arayayım.
Hah, geldiler.
Bana bu halimle neler çektiriyorlar görüyor musun Fatma? Ah Niyazi ah. Ananın sözünü dinleyip gönderemedin onu buralardan. Yazıklar olsun sana Niyazi. Yazıklar olsun.
Niyazi abi, Heh. Ara istersen bir daha.
Yok ya, gelir şimdi gelir.
Kimlikleriniz tamam değil mi?
Tabii tabii. Yanımızda. Çıkmadan kontrol ettik de.
Ha geliyor.
Nerede kaldın lan? Nerede kaldın ya?
Ya üstüme bir şey uydurana kadar akla karayı seçtim. E insan yirmi sene eşofman giyince böyle oluyor da.
İyi haydi haydi.
Sen ta nerelerden geldin? Huzur içinde yaşayan insanların hayatını mahvettin. Allah'ım insanın içine biraz şefkat versin. Hiç mi vicdan yok sende? Hiç mi utanma yok? Gencecik oğlan senin yüzünden kara topraklara girdi.
Abla durayım istersen.
Yok bir şeyim, iyiyim. Dayan Nermin, dayan. Az kaldı, ha gayret.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun beni takip edin. Başkanımız ve Şahin Bey sizleri bekliyorlar.
Abla istersen ileride sağlık ocağı var. Oraya getireyim sizi.
Yok bir şey kadının. İyi çok şükür. Sen işine bak.
Başkan, gençleri daha fazla bekletmeyelim. Hadi başla.
Peki Şahin Bey. Adınız soyadınız?
Buke Arık.
Evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel durumunuzun olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın tanıklar ve bizlerin huzurunda söyleyiniz. Sayın Buke Arık, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Niyazi Avcıoğlu ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Siz ne arıyorsunuz burada Fatma?
Kadın oğlunun nikahına gelirken senden izin alacak.
Doğru değilsin de ya Şahin Bey şimdi içerideki...
Başlatma Şahin Bey'inden. Aç kapıyı.
Açamam Fatma.
Sayın Niyazi Avcıoğlu, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Buke Arık'la evlenmeyi istiyor musunuz?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.